Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız.
Hiçbir şey çıkmadı.
Gelmedi.
Zaten bu kutudan bir şey beklemiyordum.
Bekle, önce büyük kutu açalım. Ben sanki bekliyordum. Büyük kutudan da bir şey. <laughs> Neyse açalım.
Hiçbir şey gelmedi bundan da arkadaşlar.
Bir tane megamız olsa çok güzel olur.
Var zaten.
Var zaten.
Tamam, çok güzel olur.
Mega'yı açalım bence.
Koyalım bunu.
Hemen.
Sırayla açıyoruz biz arkadaşlar.
Hayır, Mega'yı en son açalım.
Tamam.
Evet, megaya.
Bir şey gelmiyor gibi.
Hadi artık gel.
Bence Mega'dan gelecek ya.
Hadi. Evet, megaya saklıyor, megaya saklıyor.
Bence gizemli gel. Oha.
Allah Allah.
Şuradan bir tane şey var.
Ama haksızlık bu.
Karakterler mi vereceğiz? Leon'a veririm. <laughs> Gerçi Leon.
Karakter çıksın.
Hadi.
Bir dakika, evet karakter. Bekle, şunları da alalım.
Aldık ya onu.
Hayır, bunları.
Aldım. Hadi arkadaşlar Mega kutudayım.
Bekle bekle. Elini çektim.
Elması al, elması.
Yok, altın vardı bir tane, neyse. Direkt Mega'yı açalım.
Hadi arkadaşlar inşallah bir şey gelir.
Kaç yazdı?
Ay.
Kaç yaz?
Yedi!
Yedi.
Leon'a, Emze, Barley'e, e, Mortis'e. İki karakter birden.
Aksesuar çıkma.
Hayır!
Ya.
Rosa.
Ya hayır ya.
Ya yok. Ama yedi yazdı.
Ya ya.
Neyse.
Bana da yedi yazmıştı. Leon'un yıldız gücü ve Frank'in aksesuarı çıkmıştı ama hiçbir şey çıkmadı ya.
Aynen. Neyse. Görüşmek üzere. Bu videoda yedi yazdı ama bir şey gelmedi. Hoşçakalın.